Şimdi başlıkta gördüğünüz şeyin çok saçma göründüğünü ve sizi sinir ettiğini düşünebilirsiniz. Ama size bunu açıkladıktan sonra emin olun bu şekilde düşünmeyeceksiniz. En azından bu kadar saçma bulmayacaksınız. Size bunu açıklayayım ama açıklamadan önce gelin videoyu beğenin, abone olmayı unutmayın. Şimdi şu an iki tarafı bir değerlendirelim. İktidar tarafını, muhalefet tarafını. İktidar tarafı ne yapıyor? Zam yapıyor ve büyük zamlar. Akaryakıt 6-7 lira olsun, ilaçlara %30 olsun. Büyük zamlar yapıyor. Peki muhalefet ne yapıyor? Seçim yenilgisinden sonra başlayan bir kavga var, inatlaşmalar var. Şimdi peki bu kavga eden, inatlaşan, birbiriyle dahi anlaşamayan muhalefet şu an bu zamlara nasıl tepki gösteriyor? En büyük CHP yöneticileri dahi, yani CHP'de yöneticilik konumunda olan CHP'nin başlarından diyebileceğimiz insanlar bu zamlara verdiği tepkiler şunlar. Klimalı odalarından hemen birer dakikalık video yayınlıyorlar. Şu kadar zam yapıldı, keşke yapılmasaydı, şöyle olsaydı, neden yaptınız vesaire şeklinde. Sonra bunu Twitter'a atıyorlar. Ve zamların görüşüldüğü zaman ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmiyorlar. Yani verdikleri tepki bu. Peki bundan 10 yıl önce ne yapıyordu bu muhalefet? Gene böyle zamlar, gene iktidarın yaptığı bu şekilde hatalar olduğu zaman aynı birer dakikalık klimalı odalarından videolarını yüklüyorlardı. Twitter'a atıyorlardı, bitiyordu. Peki aynı şeyleri hala da denemeye devam mı edilecek? Yani video atarak sadece kendi kitlenize mi ulaşacaksınız? Artık öyle bir kitle dahi kalmadı da. Hani hala da anlamadınız mı yani şunu? Sosyal medyada sizin kendi kitleniz var. Asıl kitle sokaklarda, dışarıda, onlara ulaşmanız lazım. Ama ısrarla anlamamaya devam ediyorlar. Kendi rahatlarını bozmayıp klimalı odalarından birer dakikalık videolarını yayınlıyorlar. İsterlerse meclise gidiyorlar, istemezlerse gitmiyorlar. Bu şekilde tepkilerini koyuyorlar. Şimdi ben de şu soruyu soruyorum. Bu parti görevlileri, Atatürk'ün partisi diyoruz. Türkiye'yi bırakın, dünyanın en köklü partilerinden olan CHP'nin yöneten insanları kendine sorması gereken şey var. Biz neden bu koltuklardayız? Sadece imaj, karizma veya işte bu koltuklarda oturmak için, kendiniz menfaatiniz için mi yoksa ülke sevdanız için mi? Ülke sevdası için olmaz. Çünkü ülke sevdası için olsaydı seçim kaç defa kaybedildi. Ya biz bu ülkeye iktidara gelmek için çok güzel projelerimiz var ama halkı ikna edemiyoruz. Biz bu işi beceremiyoruz. Bizden sonra gelenler belki yapar deyip istifa ederler. Yapmıyorlar. Ülke sevdası için değil ve ülke sevdası için olsa ne yaparlardı? Sokak sokak, kapı kapı gezip projelerini, çözümlerini anlatırlardı. Ama bu da yok. Odalarından da çıkmıyorlar. Yani Ali Babacan'ı, Ahmet Davutoğlu'nu veya Kılıçdaroğlu'nu, Meral Akşener'i insan gibi seçimden sonra açıklama yaptığını gördünüz mü? Yok. Yüzüstü bırakıp gittiler.
Şimdi asıl mesele. Zaten şu ana kadar kafanızda bir şey şekillenmiştir. Yani muhalefetin her zaman verdiği cılız tepkiler zamlar üzerine. Eski muhalefetler böyle miydi? Biraz araştırırsanız eski muhalefetleri görürsünüz. Yani muhalefetin cılız videolarla birer ikişer dakikalık videolar, tweetlerle verdiği tepkiler. Onlar da kendi kitlesi görüyor zaten. Yani şöyle bir kitleleri toparlayıp liderlik yapıp ya kardeşim bu zamlar olur mu böyle denecek bir hareket yok. Peki asıl meseleye gelelim mesela. Neden zamların sebebi muhalefet? Erdoğan seçimi kazandıktan sonra kabinesini açıklarken çok büyük katılımcılar geldi. Yani başka devlet adamları dış ülkeden veya Devlet Bahçeli olsun bir sürü diplomat, bürokrat geldi. Büyük bir salonda. Erdoğan da muhalefete çağrıda bulundu. Dedi ki anayasa sorunu olsun, başka sorunlar olsun, gelin beraber çözelim dedi. Gelin Türkiye için çalışalım dedi. Bakın ben burada Erdoğan'ın samimiyetini konuşmuyorum yani. İster samimi olsun, ister samimiyetsiz olsun. Ama olay şu. Sana bir çağrı geldi mi? Geldi. Sen muhalefet olarak madem ülke sevdan var, madem ülkeyi düşünüyorsun, ya gitsene adama. Desen ki ya kardeşim bak sizin bu hatalarınız var. Bu yüzden ekonomi düzelmiyor. Şu oluyor bak burada bu yanlışınız var. Onları şu şekilde düzeltebiliriz diye söylesenize. Oturup anayasayı konuşsanıza. Oturup sorunları konuşsanıza. Ve şunu da diyeyim. Muhalefet Erdoğan'a diyordu ki sen saraydasın, halktan uzaklaştın ve artık halkı duymuyorsun, halkın sorunlarını bilmiyorsun. Tamam ben de diyorum ki o zaman adam sana çağrı yapmış, sen git halkın sorunlarını adama ilet. Adam duymuyorsa sen ilet adama. Ama sen onu da yapmıyorsun. Peki ne yapıyorsun sen? Halk TV ile olan anlaşmalarını feshediyorsun. Demirören grubuna, Demirören grubu dediğimiz AK Parti'ye yakın bu CNN olsun, başka kanallar olsun, o kanalların ortak medya grubu. Ona olan boykotu kaldırıyorsun. Peki bunu neden daha önce yapmadın? Hani sen diyordun ya medya bir gruba bağlı. Tamam sen o boykotu yapma. Hani diyorsun ya AK Partililer bir kanalı, muhalefet bir kanalı izliyor. Sen karşı tarafı sesini duyuracaksan AK Partili kanallara çıksaydın. Bunların hiçbiri olmuyor. Bakın şu kadar diyorum. Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı ya, bugün getirsinler sandığı, gene bir şey değişmez. Aynı şeyleri yaparak değişmez. Olay şu. Kendi kanallarına çıkıyorlar. Halk TV'dir, Sözcü'dür. Yani kendi muhalefet kanallarına çıkıyorlar. Orada kendi kitlelerine sesleniyorlar. Sosyal medyada birer ikişer dakikalık tweet veya video atıyorlar. Olay bu. Ve gazeteciler önünde kavga ediyorlar. Tek yaptıkları şey bu ve bu şekilde inanın hiçbir şekilde seçim kazanılmaz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.